Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir hikayeyle karşınızdayız. Bugünkü hikayemizin adı Meraklı Tavşan. Zıpzıp küçücük tatlı bir tavşancıktı. Fakat hoş olmayan bir davranışı vardı. Üzerine vazife olmayan işlere çok merak salardı. Kendisini ilgilendirmeyen konularda çok meraklıydı. O küçücük burnunu her şeye sokardı. Gün geçmezdi ki birisi ona bağırmasın, kızmasın ve kalbi kırılmasın. Çalılıklar arasında dolaştığı bir gün piknik yapan bir aileyi gördü Zıpzıp. Bu ailenin Oya ve Kaya adında iki çocukları vardı. Oya ile Kaya yeşillikler içinde pimpon oynuyor, anne ve babaları da yeşilliklerde dinleniyorlardı. Zıpzıp kocaman sepete yanaştı. Sepetin içinde acaba ne vardı? Çok merak ediyordu. Ah, bir açabilseydi. Yandaki ağaçtan Zıpzıp'ı izleyen sincap, "Sakın sepete dokunma!" diye seslendi ama Zıpzıp sincapı dinlemedi. Yavaşça sepete bakmaya başladı. Sepetin içine bakayım derken birden dengesini yitirmedi mi? Güm diye sepetin dibini boyladı. Arkasından kapak da kapandı mı? Meraklı Zıpzıp sepetin içinde kalmıştı. Zıpzıp'ın arkadaşı Sincap bu duruma çok üzülmüş ve çaresiz kalmıştı. Aile bir süre sonra eve dönmek için toparlanmaya başladı.
Haydi çocuklar, artık eve dönme zamanı geldi. Eşyaları toplayalım, arabanın bagajına yerleştirelim.
Dedi babaları. Hep birlikte eşyaları topladılar. Babası da sepeti bagaja yerleştirdi. Sincap zavallı arkadaşı Zıpzıp'ın çok uzaklara götürüleceğini anlayınca çok üzüldü. Koşa koşa yardımcı aramaya gitti. Sincap ağaçtaki baykuşun bulunduğu yere geldi. Çok bilgili baykuşa gördüklerini heyecanla anlattı ve ondan Zıpzıp'ı kurtarmasını rica etti. Baykuş,
Zıpzıp meraklı olmak yüzünden kötü durumlarla karşılaşıyor. Fakat onu kurtarmalıyız. Ben Zıpzıp'ı aramaya gidiyorum. Sen annesine haber ver, beni beklesinler.
dedi ve baykuş havalandı. Orman üzerinde uçmaya başladı. Zıpzıp'ın içinde bulunduğu kırmızı arabayı aramaya koyuldu. Çok geçmeden kırmızı arabayı gördü. Baykuş evin yerini iyice öğrendikten sonra hızla ormana yollandı. Aile eve dönüp sepeti açınca büyük bir hayret içinde kaldılar. Sepetten minik bir tavşancık çıkmıştı. Tavşancığı eline alan Kaya, "Aa, ne kadar tatlı şey, bizimle kalabilir mi?" Pek çok şaşırmış olan babası,
Tabii kalabilir. Fakat ona bahçede bir kafes yapmak gerekir.
dedi.
Kaya büyük bir sevinç içinde bahçedeki kafeslerden birisini tamir etti. Kapısına kilit taktı. Şaşkın şaşkın olanları izleyen Zıp Zıp'ı kafese yerleştirdi. Kaya, "Korkma minik tavşan, sana kötülük yapmayacağız." Zıp Zıp kafesin içinden nasıl kurtulacağını düşünmeye başladı. Baykuş Zıp Zıp'ın anne ve babasına gördüklerini anlattı. Gece bastırınca birlikte yola koyuldular. Baykuş onlara yolu gösterdi. Bahçedeki kafeste Zıp Zıp'ı buldular. Zıp Zıp ağlamaklı bir sesle, "Beni bağışla anneciğim. Bir daha her şeye burnumu sokmayacağım. Üzerime vazife olmayan işleri merak etmeyeceğim ve seni hiç üzmeyeceğim. Ve uzaklara da gitmeyeceğim," dedi. Annesi ve baykuş ve sincap Zıp Zıp'a yardım ettiler. Ve o günden sonra Zıp Zıp sözünü tuttu. Bir daha da kendisini ilgilendirmeyen konularda hiç merak etmedi.